Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yüksekte bugün e, Baldi oynamaya devam ediyoruz. Bugün tekrar kaçmaya çalışacağız. Şöyle hocam başlayalım. Hocam başladık. Böyle hocam bugün kaçmaya çalışacağız. Bu arada dün e, P E S V S atmıştık. Yani V S derken yani Beşiktaş P E S iki bin on üç e, şey yapmıştı. Beşiktaş Fenerbahçe derbisini yapmıştık. Kendi oynam ben oyna, benim oynadığım. O maç iki iki bitmişti ama hocam dün üç iki kazandık hocam biz. Beşiktaş'ı üç iki yendik hocam dün. Vallahi de hocam çok iyiydi ya. İlk başta hocam Beşiktaş iki sıfır öne geçti. El Bilal Toure bir de e, kimdi? Emirhan Topçu'nun golleriyle. Daha sonra hocam Orkun yirmi altıncı dakikada kırmızı yedi. Daha sonra oyun bize geçti hocam. İsmail attı, Asensio attı. Son dakikada da Duran'ın baskısıyla üç iki yaptık. Ve kazandık hocam. Tedesco. Baldi geliyor. Ha, bunları yapalım. Bir arkadaşımız demişti ki abi soruları yap. Bir arkadaşımız demişti ki abi e, e, şey yap. Hani biz diyoruz ya bu ikinci kitaptan sonra soruları sallıyoruz. Demişti onları sallama, Baldi hızlı gitmez. Demişti. Ben de sallamayacağım hocam artık onları da. Ay, o ip atlayan geliyor. Charlie'dir nedir artık. O geliyor. Bunları çözeceğiz hocam, yoksa fır-, fırlıya fırlıya geliyormuş. beş artı beş on. dört. Ya bunlar hep soruyor. Bunları ben nasıl yapayım? Evet hocam arkamda. Geliyor. Burada duralım. Müdür gelir belki. Burada hep bahçeye gidiyoruz. Bu sefer bahçeye gitmesem mi acaba? Ama gideyim de. Ne olmuş sanki? Gazozu alırız. Bir şeyler yaparız işte. Tamam. Orada da bir gazoz var da onun için boş ver. Geliyor çünkü. Evet hocam burada bir kitap daha var. Bunu da hemen alacağım. beş artı beş on. Eksi iki. Salla. Beşinci kitap mı oldu? Oy. Hızlı. Allah belayı vermiyor ya. Ya sen Allah belanı versin. Yakala beni, yakala. Tamam.
Fifteen seconds. Detention for you.
Buradan dönebilir miyiz acaba? Çok uzak mıdır acaba?
When will you learn?
Hocam direkt kaçacağım. Sesi çok yakında.
Running in the hall.
Allah belayı vermiyor ya.
thirty seconds. Detention for you.
Kaçabilir miyiz?
When will you learn?
Ya hocam burada fake atabiliyoruz. Saniye gene yetmedi ya. Bir el daha deneyeceğim. Ya o Charlie bizi bitirdi bitirdi ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That. Oh, hi.
Evet hocam tekrar başladık.
To my schoolhouse. Now it's time for number good one.
Biraz futboldan konuşmaya devam edelim.
Problem two. Four. I can't believe it.
Ee, başka John Duran da gol atmıştı.
You're doing fantastic. You did great. Come here.
Trabzon Beşiktaş da, yani Trabzon Galatasaray da berabere kaldılar.
Right. A shiny quarter. Problem one. Great job. That's right.
on iki salla.
Good one.
Trabzon Galatasaray da gal- berabere kaldı hocam. doksanda Galatasaray Trabzon kırmızı yedi. Berabere kaldılar. Bir de hocam e, çarşamba günü e, kimdi ya? Galatasaray'ın Ajax maçı var, Şampiyonlar Ligi. Bakalım Galatasaray ne yapacak? Ajax deplasmanı zordur hocam. Geçen yıl iki bir yendiler onları. Beşiktaş'a da dört sıfır yendiler. Bakalım bu sezon ne olacak? Artı bir, artı beş. Ama çok futboldan konuştuk ya. Tamam seviyoruz da yani şu an Baldi oynuyoruz. Al artık onu, al artık.
No running in the hall.
Allah belayı vermiyor ya.
fifteen seconds. Detention for you.
Direkt kaçacağım.
When will you learn?
Üf, müdür bütün her şeyi mahvetti ya. Neyse daha uzaktadır şimdi. Bir de daha üçüncü kitaptayız ya, yavaştır. Şunu alayım. Hadi şunu makas kes. altı dokuz salla. Onu mecbur sallayacağım. Bir makas daha alalım. Lan bakıştık ya. Geliyor, ne yapacağım? Hocam ne yapacağım ya? Geliyor. Oğlum bırak peşimi. Siktir git ya.
Hocam ben ne yapacağım? Bu geliyor. Bu da para isteyecek benden ya. Ben son paramı o gazoza verecektim. Al paranı.
I'm gonna take your
Al paranı, geçmeme izin ver.
generous donation.
Poco. Kafana şimdi. Yapma. Sen eline vereyim ya. Gazozu alayım. Bas gaza. beş. Eksi bir. Salla. Hala dördüncü kitaptayız ya. Burada süpürge var. Yok la. Altıncı kitap. Hocam o diğer oda, son oda, oraya da gideceğim, kazanacağım hadi. Hadi. Burada fake atmam lazım ama ona. Oha ya. Bu ne hız ya. Hocam o son odayı da da geçseydik var ya, kazanıyorduk ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Neyse hocam bu video da burada sona erdi. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.